Bugün mutfağımızdan üç renkli tatlı tarifi paylaşacağız. İlk rengimiz olan portakallı muhallebi hazırlayacağız. Bunun için iki yemek kaşığı çok dolu olmayan toz şekerimi alıyorum tencereme. iki çok fazla dolu olmayan ama silmeden biraz fazla yemek kaşığı olarak nişasta var. iki dolu yemek kaşığı nişasta ve üzerine bir su bardağı normal su, bir buçuk su bardağı sıkılmış portakaldan sıktığım bir buçuk su bardağı portakal suyum var. Bir buçukuncu bardağı da koyuyorum. Toplamda iki buçuk bardak sıvım oldu. Hafif bir karıştırıyorum ve ocağımın altını yakacağım biraz sonra. Kısık ateşte koyulaşana kadar karıştırarak pişireceğim muhallebimi. Portakallı muhallebimiz dört dakikadır kaynadı. Altını söndürüyorum artık ve, e, kuplarıma boşaltacağım tek tek. Kuplarıma bir iki santim yükseklikte olacak şekilde ne yapacağım? Boşaltacağım. Yeterli. Şu şekilde daha az da koyabiliriz, biraz fazla olduğu gibi. Portakallı muhallebilerimizi kuplarımıza boşalttık. sekiz adet kupumuz oldu. Bir on dakika kadar oda sıcaklığına gelmesini için bekleyeceğim. Çok sıcaklar şu anda ve dolaba kaldıracağım. Dolapta da kırk beş dakika veya bir saat aralığında bekletmemiz gerekecek. Üç renkli tatlımız için sütlü tatlımızı yapıyoruz şu anda. altmış gram tereyağımı koydum tencereme. Biraz eriteceğim. Tereyağım eridi. Tereyağımın üzerine kahve fincanıyla bir buçuk kahve fincanı un atacağım. Unu biraz kavuracağım, fazla yakmadan. Orta ateşte kavuracağım. iki dakika kadar kavruldu unum. Şimdi dört bardak süt ilavesi yapıyorum. Ve ocağımın altını da kısıyorum. Yine bir buçuk kahve fincanı toz şekerim var. Onu da ilave ediyorum. Bir paket vanilinim var. Onu da atıyorum. Koyulaşıncaya kadar kısık ateşte karıştırarak muhallebimi tamamlayacağım. Sütlü muhallebimiz beş dakikadır kaynıyor. Altını söndüreceğim artık ve mikserle beş dakika çırpacağım.
beş dakika çırptık. Şimdi kuplarımızın üzerine boşaltabiliriz muhallebimizi. Sütlü muhallebimizi portakallı muhallebilerimizin üzerine dökeceğiz. Ama burada bir püf noktası var. Portakallı muhallebimiz buzdolabında bir saat durduktan sonra sütlü muhallebiyi hazırladım. Bunun donmasını istedim ki renk katmanları birbirine geçmesin diye. Şimdi portakallı muhallebinin üzerine boşaltacağım. Biraz dikkatli boşaltmak lazım. Hafif sallıyorum düzgün bir satı oluşsun diye. Bu şekilde bütün kuplarımı sütlü muhallebiyle de tamamlayacağım. Üç renkli muhallebimizin üçüncü çikolatalı kısmını hazırlıyorum. Sütlü muhallebimden dörtte biri kadarını bıraktım kenara. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Kabıma da iki yüz mililitrelik kremamı aldım. Kremam kaynama noktasına geldiği anda bitter çikolatamı atıp eriteceğim. Çikolatalı karışımımı hazırlayacağım bu şekilde. Kremam kaynama noktasına geldi. Kenarlardan pıtır pıtır kabarcıklar var. Şimdi kapatıyorum altını ve altmış gramlık bitter çikolatamı atıp karıştırarak eritmesi, erimesini sağlıyorum. Bitter çikolatamızı kremamızın içinde tamamen erittik. Şimdi çok az kalmış sütlü muhallebim vardı. Onun içine katacağım. Muhallebiyle karıştıracağım şu anda bir de. Kalan sütlü muhallebimizde çikolatalı kremalı karışımımızı da iyice karıştırdık. Homojen hale geldi. Şimdi kaşık yardımıyla birkaç kaşık kuplarımın içine koyacağım. Üç renkli tatlımızın çikolatalı muhallebisini de döktükten sonra yarım saat buzdolabında dinlendirdik tatlılarımızı ve üzerine şam fıstığı ve portakal parçalarıyla süsleyerek servise hazırladık. Afiyet olsun.